Öyle güzel bir kebap yapacağım ki.
Adana kebap yemesi sevap.
Kebaba gel kebaba, Adana kebap yemesi sevap. Benim diyen erkekler Adana yapamaz. Ay, Adana'dan çiçekler gelmiş bana.
Aa! Adana'dan mı?
Evet.
Ne kadar meraklıyım be.
3 gün geçti, menünüz de geçti.
Hı hı.
Puanları aldınız, ağladınız. Sinir boşalmanız da bitti. Bugün bir ses gelmiş size.
Yarın siz yarışacaksınız.
Biliyorum ben yarışacağım.
Ben sessizim diye ağzım mı yok zannediyorsunuz?
Hayır hayır.
Hı?
Eyvah.
Kim o?
Kapı çaldı.
Kimi bekliyoruz ki daha?
Yine bana çiçek geldi.
Hayda!
Şeye döndü bu arkadaşlar. Dilber Şov'a döndü. Yani birazdan gelse <laughs> şov.
Dilber Şov. Ay!
Yani şurada geçip yani <laughs>
<laughs> Güzel Dilber Şov.
Bakar mısınız?
Et zırhlanmamış olsa tutmaz hayatım, tutmaz.
Bakar mısınız? Zuhal Hanım bakar mısınız içinden çıkana?
Hı.
Ne çıktı bakayım?
Lastik gibi uzuyor. O kadar hevesle geldim, aç geldim, kebap yiyeceğim dedim. Adana kebabı yiyeceğim dedim.
Kesinlikle bahane arıyor, kesinlikle.
Yalan mı konuşuyoruz biz?
Hayda artık gene çiçek kabul etmiyoruz artık.
<laughs> Sanmıyorum artık.
Gene zil çaldı.
Bir bakayım.
vallahi kıskandım Dilber Hanım. Aa, yani bu yani Dilber Şov'un altını şu an dolduruyor.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.